Fakir, zengin, bizden buraya kadar. Biz artık kendi obamıza geri dönüyoruz.
Az sonra.
Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah like atan herkesin böyle bir bilgisayarı olur ve istediği herhangi bir şey gerçekleşir. Şimdi videomuza geçelim.
Turgut kardeşim, daha iyi misin kardeşim, iyileştin mi?
İyileştim beyim. Sen merak etme Esin. Eskisinden daha sağlamım evelallah.
Aferin kardeşim, aferin. Diri olasınız. Daha gidecek çok yolumuz var. Fakir, zengin, bizden buraya kadar. Biz artık kendi obamıza geri dönüyoruz. Gayrı size de hayatta başarılar dilerim. Kendinize dikkat edin kardeşlerim. Bana çok yardımcı oldunuz. Sizler sayesinde daha çok şey öğrendim bu hayattan. Kendinize dikkat edin, olur mu?
Beyim, asıl siz dikkat edin. Bize yardımlarınız için teşekkür ederiz. Bize çok iyilik yaptınız. Çok sağ olun beyim.
Siz sağ olun fakir. Hırsızı ve çılgını yakalayamadık. Ama en azından hırsızın malikanesini yerle bir ettik. Tüm korumalarını öldürdük. Gayrı hepsi artık hak ettiği yerde. Bir daha onlar bu şehre geri dönemezler, merak etmeyin. Vartolu da öldü. Artık bu şehirde mutlu bir şekilde yaşayabilirsiniz. Artık biz gidiyoruz, hakkınızı helal edin.
Helal olsun beyim.
Helal olsun beyim. Siz de helal edin. Bizim de hakkımız helal olsun. Kendinize iyi bakın kardeşler. Görüşmek üzere. Artuk Bey, Bamsı, Turgut. Hadi in kardeşler, gidiyoruz. Artık obamıza geri dönüyoruz. Gelin kardeşler. Atları hazır edin. on dakika sonra yola çıkacağız.
Merak etmeyesin beyim. Atları hemen hazır edeceğiz beyim. Sonra evelallah obamıza geri döneceğiz beyim.
Tamam Bamsı, haydi atları hazırlayın.
Gelin bakayım buraya atlar.
Ertuğrul Bey'im, bu gece de kalsaydınız yarın sabah çıkardınız yola. Sağ olasın kardeşim. Ama yola gece çıkmamız daha doğru olacaktır. Çünkü düşmanlarımız gece uyurken biz de sağ salim obamıza varırız evelallah.
İnşallah Ertuğrul beyim. İnşallah obamıza sağ salim varacağız.
Aynen öyle Artuk Bey. Neyse Bamsı, atlar hazır mıdır kardeşim?
Hazır beyim, hazır. Atların hepsi hazır beyim. Maşallah hepsi çok sağlam beyim. Bizi obaya kadar götürür evelallah.
Tamam Bamsı. Hadi in kardeşler, gidiyoruz. Fakir, zengin, görüşmek üzere kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Gel bakalım buraya Aktolgalı. Artık yolculuk vakti gelmiştir. Da! Haydi Aktolgalım, obaya doğru. Da!
Yolunuz açık olsun Ertuğrul Bey'im. Bize çok yardım ettiler. Allah onlardan razı olsun.
Amin kardeşim amin. Bize çok yardımları dokundu. Neyse fakir, artık gittiler. Yolları açık olsun. Gel kardeşim biz de artık yatıp uyuyalım. Saat bayağı geç oldu.
Tamam zengin, olur abicim. Hadi gel. Eve girelim artık. Zengin, Ertuğrul Bey gitti. Bize çok yardım ettiler. Hırsız, çılgın ve Saadettin'den bizi korudular. Hırsızın korumalarını öldürdüler. Vartolu'nun işini bitirdiler. Onlar olmasaydı bunları biz asla başaramazdık. Çılgın bile bize ihanet etti. Bizi arkamızdan vurdu. Artık dostumuza bile güvenemez olduk ya. Neyse zengin, artık bunlar geçip gitti. Gel zengin, artık yatıp uyuyalım. Şöyle rahat bir uyku çekelim. Gel abicim haydi. Oh be, uzun zamandır güzel bir uyku çekmiyordum.
Aynen öyle kardeşim. Uzun zamandır güzel bir uyku çekmiyordum. Hep şu hırsız, çılgın. Onları düşünüp duruyordum. Bela oldular başımıza, bir kurtulamadık. Neyse, Ertuğrul Bey sayesinde hepsinden kurtulduk. Artık huzurlu bir şekilde evimizde yaşayabiliriz. Çılgın, uzun zamandır yoldayız ama hiçbir yere vardığımız yok. Çılgın, buralarda şehir falan yok ki, biz nereye gidiyoruz?
Hırsız, biliyorum bir yer bulacağız. Biliyorum, hissediyorum, bulacağız.
Çılgın yok ama. Yürüyoruz günlerdir. Yürüyoruz yürüyoruz ama hiçbir yere vardığımız yok ki. Öf öf. Artık bir yere varalım ya. Ayaklarımda derman kalmadı valla. Günlerdir yürüyoruz çılgın. Şimdi de karşımıza bir su birikintisi çıktı. Bu suyu nasıl aşacağız çılgın? Aklında bir fikir var mı?
Hırsız, mecburen suyun etrafından dolaşarak gideceğiz. Yapacak bir şey yok.
Doğru söylüyorsun. Yapacak bir şey yok. Gel çılgın, hadi gel. Bu kadar yolu boşuna gelmiş olamayız. Biliyorum bir yer bulacağız. Bir şehir bulacağız artık. O Ertuğrul belasından da kurtulduk sonunda. Şu tarafa doğru gidelim. Hadi çılgın çabuk.
Zengin, hadi abicim kalk. Sabah oldu. Şuna baksana ne kadar güzel bir gün. Zengin uyan hadi abicim.
Tamam kardeşim, uyandım. Oh. Çok güzel uyudum ya. Hava da bugün çok güzel. Fakir, havaya baksana ne kadar güzel. Artık yaz geldi.
Evet abi, aynen öyle. Hava çok güzel bugün. Zengin, Ertuğrul Beyler de gitti. Hırsız ve çılgından da kurtulduk artık. Diyorum ki artık bir işe mi başlasak?
Fakir ne işi ya? Senin elinde sihirli bir kılıç var fakir. Bizim paraya ihtiyacımız yok ki. Yani eğer ki elmas istersen elmas istersin. Bu sihirli kılıç sayesinde elmas alırsın. Ev istesen ev verir, araba istesen araba verir. Bence çalışmamıza gerek yok yani.
Neyse zengin, gel aşağıda konuşuruz. Artık bu sihirli kılıçtan kurtulmam lazım. Zengin bak şimdi. Dışarıda bir sürü aç insan var. Fakirler var. Onlar hep çalışıyorlar. Ama ben bu sihirli kılıç sayesinde istediğim her şey oluyor. Bu haksızlık değil mi sence de?
Evet kardeşim, sanırım doğru söylüyorsun. Haksızlık ama onlar bulsaydı bu sihirli kılıcı, sen buldun, senin hakkın yani.
Evet zengin öyle ama onlar da bulabilirdi yani. Eğer ki ben bulmasaydım onlar bulurdu. Zengin artık bu sihirli kılıçtan kurtulma zamanı geldi bence. Bence bu sihirli kılıcı atalım zengin. Hakkımız yok buna. Herkes çalışırken bizim istediğimiz kadar elmasımız olabiliyor. Buna hakkımız yok zengin. Bizim de çalışıp kazanmamız lazım. Alın teri olmadan hiçbir elmastan hayır gelmez.
Evet kardeşim, sanırım doğru söylüyorsun. Çalışarak kazanmamız lazım. Sonuçta bu sihirli kılıç sayesinde istediğimiz her şeyi elde edebiliyoruz. Ama böyle de pek bir zevki kalmıyor açıkçası. Çalışarak kazandığımız para insana daha tatlı geliyor.
Evet zengin aynen öyle. Gel zengin gel şimdi. Bu sihirli kılıçtan artık kurtulma zamanı geldi. Gel abicim. Bu sihirli kılıcı atacağım abi. Artık bu sihirli kılıçtan kurtulacağız. Hadi zengin gidiyoruz. Artık herkes gibi yaşayacağız. Sihirli kılıcımız olmadan. Gideceğiz biz de bir yerlerde çalışacağız. Para kazanmaya çalışacağız.
İşte çılgın. Sonunda bir şehre ulaştık. Çılgın su birikintisini takip ettiğimiz çok iyi oldu ya. Şuna baksana. Takip ede ede sonunda bir şehre ulaşmayı başardık.
Evet hırsız haklısın. Eğer ki takip etmeseydik bu şehri bulamazdık. Neyse hırsız çok yoruldum artık şu şehirde biraz dinlenelim.
Evet çılgın. Sanırım bundan sonra bu şehirde yaşayacağız. Bayağı da büyük bir şehirmiş ya. Şuraya baksana. Bu şehirden şimdi güzel bir ev alalım kendimize. Ondan sonra da sonsuza kadar bu şehirde yaşarız. Gel çılgın gel çabuk. Çok yoruldum ya. Günlerdir yolculuk yapıyoruz. Günlerdir. Yürü yürü bitmiyor yol. Resmen dünyanın öbür ucuna bir şehir yapmışlar. Neyse. Artık bu şehre ulaştık. Şimdi bu şehirden bir ev satın alacağız. Gel çılgın gel. Satılık bir ev bulalım kendimize.
Acaba satılık bir ev var mı buralarda?
Hadi gel zengin. Artık bu sihirli kılıçtan kurtulma zamanı geldi. İşte sihirli kılıcı bu parkta bulmuştum. Tam burada suyun üstünde bulmuştum. Artık bu sihirli kılıcı bırakacağım zengin.
Fakir, acaba bırakmasak mı ya? Ne güzel bolluk içinde yaşıyoruz. Tamam, doğru söylüyorsun. Buna hakkımız yok. Herkes çalışırken biz bedavadan zengin olduk. Ama ne bileyim yani. Bir tarafım bırak derken bir tarafta sakın bırakma diyor. Pişman olursunuz diyor.
Zengin hayır. Bırakmamız gerekiyor. Hatta bu sihirli kılıcı şuradaki ateşin içine atacağım. Gel zengin gel. Takip et beni. İşte buradaki lavların içine atacağım. Tamam. Hazır mısın zengin? Artık bu sihirli kılıçtan sonsuza dek kurtuluyoruz. Güle güle sihirli kılıç.